Pirinç kullanarak buz küpleri hazırlıyoruz ve düzenli kullanımda en az on yaş genç gösteriyoruz. Merhabalar değerli arkadaşlarım. Cildimizi muhteşem bir şekilde sıkılaştıracak ve bizi en az on yaş genç gösterecek, yaşlanma karşıtı, cildi gençleştiren, gözenekleri sıkılaştıran, cilt lekelerini gideren, cildimizi onaracak, muhteşem bir cilde sahip olmamızı sağlayan çok basit bir şekilde hazırlıyoruz. Her akşam bir tane uyguluyoruz ve on yaş genç gösteriyoruz arkadaşlar. Pirinç buzlarını hazırlama aşamasına geçmeden önce videomu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin fayda görmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum ve hemen hazırlama aşamasına geçiyorum. Bir yemek kaşığı pirinç. Tozu gidecek kadar yıkıyoruz. Yıkadığımız pirinci bir kabın içine alıyoruz. Bir su bardağı sudan bir parmak eksik su ilave ediyoruz ve ocağın üstüne götürüyoruz. Pirinci küçük ocakta pişiriyoruz ve kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz ve pirinçler yumuşayana kadar arada karıştırarak bu şekilde pişiriyoruz. Evet, benim pirinçlerim yumuşadı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Pirinç soğudu. İkinci malzeme olarak da aloe vera jeli kullanacağız. İsterseniz bu şekilde bitkiden jeli çıkarabilirsiniz. İsterseniz hazır aloe vera jeli de kullanabilirsiniz. Ben aloe vera bitkimi yıkadım. Yıkadıktan sonra yaklaşık bir saat kadar da sarı sıvısının çıkması için beklettim. Ve iki yemek kaşığı jel alacak kadar da aloe verayı kesiyorum. Böyle büyük bir yaprağım var. Bugün bunu kullanıyorum. Önce kenar kısımdaki dikenli yerlerini alıyorum. Sonra da bu şekilde gördüğünüz gibi harika görünüyor arkadaşlar. Aloe vera cildimizi yoğun bir şekilde nemlendiriyor. Cildimizi onarıyor ve cildimizi gençleştiriyor. Lekelere çok iyi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yaprak büyük olunca jelini çıkarmak da çok kolay oluyor. Harika görünmüyor mu arkadaşlar? Bakın. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da aloe vera jeli kullanacağım. Aloe vera jelini de pirincin üzerine bırakıyorum.
Karıştırıyorum. Derin bir kabın içine boşaltıyorum. Doğrayıcı yardımıyla hepsini parçalıyorum arkadaşlar. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar doğrayıcımı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi karışımdan bir kasenin içine bir yemek kaşığı kadar alıyorum. Bir çay kaşığı kadar E vitamini ilave ediyorum. Burada eğer elinizde kapsül varsa bir kapsül yeterli oluyor arkadaşlar. Tekrar karıştırıyorum. Benim maskem hazır. Peki kalan pirinci ne yapacağız? Maskeyi ayırdıktan sonra kalan pirincin içine de üç yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. iki çay kaşığı kadar da E vitamini ekliyorum. Karıştırıyorum ve buz kalıbına dolduruyorum. Bu şekilde buzluğa atıyorum. üç dört saat kadar bekletiyorum ve donmasını sağlıyorum. Ben bunu daha öncesinde hazırlamıştım. Pirinç cildimiz için çok faydalı arkadaşlar. Cildimizi gençleştiriyor, cildimizi sıkılaştırıyor, cildimizi güzelleştiriyor, cilt lekelerini gideriyor, yumuşacık pürüzsüz bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Aloe vera kullandık. Aloe vera da cildimiz için çok faydalı. Cildimizi onarıyor, cildimizi nemlendiriyor, cildimizi güzelleştiriyor, cilt hasarlarını onarıyor. Pirinç aloe vera maskesi tüm cilt tiplerine uygundur. Fakat uygulama öncesinde kulak yanında veya çene altında ufak bir yerde test edip o şekilde tüm yüzümüze uygulayalım arkadaşlar. Pirinç buzlarını dilersek buz olarak yüzümüze uygulayabiliriz. Fakat cildi kılcal damarlı ve hassas olan arkadaşlar aynı bu şekilde eriterek ciltlerini uygulayabilirler. İlk akşam maske olarak uyguluyoruz. Sonrasında her akşam pirinç buzu olarak uyguluyoruz arkadaşlar. Buzlarımız bu şekilde oluyor. Pirinç buzlarını temiz cildimize uyguluyoruz. Her akşam bir adet uygulayabiliyoruz. Pirinç buzlarını yüzümüze sürdükten sonra en az yirmi yirmi beş dakika kadar yüzümüzde bekletiyoruz. Sonra yüzümüzü yıkıyoruz ve cildimize uygun nemlendirici sürüyoruz. Pirinç maskesini temiz cildimize uyguluyoruz ve aşağıdan yukarı masaj hareketleriyle uyguluyoruz. yirmi yirmi beş dakika bekletiyoruz ve sonrasında soğuk suyla cildimizi yıkıyoruz ve cildimize uygun bir nemlendirici kullanıyoruz. Yalnız cildi hassas ve kılcal damarlı olan arkadaşlar her akşam maske şeklinde uyguluyorlar. Ve bu uygulamayı yedi gün üst üste yapıyoruz. üç defada harika sonuçlar elde ediyoruz arkadaşlar. Bir hafta düzenli olarak uyguluyoruz. Bir hafta sonrasında birkaç gün ara verip tekrar hazırlayabiliyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.